Merhabalar. Herkese ve hiç kimseye merhaba. Psikiyatr Engin Geçtan'ın yazdığı dört kitaptan bahsedeceğim. Ee, akademik bir tarzda yazılmamış olan deneme tarzında ancak psikiyatri ve psikoloji hakkında epey e, bilgi içeren ve bir bakış açısı kazandırabilecek dört kitabından bahsedeceğim. Bu kitaplarla ilgili birkaç karşılaştırma cümlesi kuracağım ve bir öneri videosu olarak da kanalın e, arşivine eklenmiş olacak. Hemen başlıyorum. Engin Geçtan e, bir psikiyatr, e, uzun yıllar Amerika'da çalışmış, Türkiye'de çalışmış ve bin dokuz yüz seksenlerden itibaren e, dört akademi dışı, akademik disiplin dışında özellikle deneme tarzında kitap yazmış ve bu kitaplardan devamlı suretten bahseden bir psikiyatr, bir yazar. Romanlar da yazmış ancak ben özellikle bu dört kitabına değinmek istiyorum. Bu akademi dışı yazdığı ama konunun psikiyatri, psikoloji olduğu kitaplarına değinmek istiyorum. Ee, illa bu kitapları okumak gerekirse hangisine bakmak gerekir? Hangisi daha önce okunmalıdır? Biraz da bir kitap okuma listesi gibi olacak. Şimdi zaten Engin Geçtan'ı az çok tanıyanlar e, hocanın e, İnsan Olmak kitabının çok ünlü olduğunu bilirler. Anladığım kadarıyla e, Engin Bey'in de e, yazdığı kitaplar içinde en çok güvendiği kitabı İnsan Olmak adlı kitabı. Dediğim gibi e, konu psikiyatri, psikoloji e, veya bir hayat nasıl yaşanır, e, hayatın ayrıntıları üzerine bir kitap. Ancak e, bu kitap deneme tarzında tamamen gündelik dille yazılmış bir kitap olarak e, karşımıza çıkmış. Ve kitapta e, korkulardan kaygı, yalnızlık duygusu, öfke gibi konular e, uzun uzadıya işleniyor. Bir psikiyatrın gözünden bunları rahatlıkla görebiliyorsunuz. İşte hayat deneyimleriyle psikiyatriyi birleştiren, e, yaptığı işe değer verdiği kadar yaşadığı hayatı önemseyen, bunun ayrıntılarını gören ve bunun ayrıntıları bir şekilde anlatan bir yazarla karşılaşacaksınız İnsan Olmak kitabını okuduğunuzda. Ve ben e, bu dört kitaptan e, İnsan Olmak kitabını birinci sıraya almak e, düşüncesindeyim. Çünkü bu kitap e, diğer üç kitaptan, işte Kimbilir, Zamane ve Hayat kitaplarından çok daha derli toplu bir kitap. Ve eğer illa bir Engin Geçtan okuyacaksanız İnsan Olmak kitabını öne almanızda, bu dört kitaptan İnsan Olmak kitabını öne almanızda büyük bir fayda olduğunu düşünüyorum. Aslına bakarsanız e, diğer üç kitap Hayat, Kimbilir ve Zamane kitapları e, biraz İnsan Olmak kitabından fışkırmış. İnsan Olmak kitabının e, paltosunun altından çıkmış gibi duruyor.
E, Hayat kitabından bahsedeceğim. E, bu kitapta bu kitapla ilgili bir kısa bir öneride bulunmuştum. Yine bulunacağım. E, İnsan Olmak kitabından sonra e, yazdığı belki en değerli akademi dışı deneme tarzında yazdığı kitap Hayat'tır. Hayat kitabını İnsan Olmak kitabının hemen arkasına ekliyorum. Eğer bir e, okuma yapacaksanız Engin Geçtan'la ilgili Hayat kitabını ciddiye alın, e, önemseyin. E, içinde katılacağınız, katılmayacağınız birçok fikir, birçok düşünce var. Ancak bu bir şey değiştirmez. Karşınızda nereden baksanız elli yıl e, psikiyatri ilmiyle uğraşmış, e, çok entelektüel bir insanın hayata bakış açısı var, e, hayat birikimi var. Bunu es geçemeyiz, bunu atlayamayız. O yüzden İnsan Olmanın ardından, İnsan Olmak kitabının ardından Hayat kitabını ekliyorum. Ve üçüncü kitabından, Kimbilir kitabından da e, bahsetmek istiyorum. Açıkçası ben Kimbilir ve dördüncü kitap olan Zamane kitaplarının e, İnsan Olmak ve Hayat kitaplarının ardından e, okunması hususunda tamamen okuyucunun e, paşa keyfine kaldığı kanaatindeyim. Çünkü ne Hayat kitabında ne de İnsan Olmak kitabında olmayan bir düşünce, duygu, kavram bu iki kitapta yok veya ben rastlamadım. Hatta şöyle söyleyeyim, e, Kimbilir ve Zamane kitapları e, Hayat kitabının biraz daha e, light hali, biraz daha seyreltilmiş hali. İnsan Olmak kitabıyla kıyaslamıyorum bile. Bu durumda karşımıza bir manzara çıkıyor. Bu dört kitaptan İnsan Olmak, Hayat, Kimbilir ve Zamane adlı kitaplar. Bu kitaplardan İnsan Olmak ve Hayat'ı mutlaka okuyun, tavsiyem. Ancak e, Engin Geçtan'ın her yazdığı satır değerli, önemli. O yüzden Kimbilir ve Zamane kitapları da okunur, okunabilir. Ancak Kimbilir ve Zamane okuduğumda hissettiğim şeyi söyleyeyim. E, üst üste okuduğum için e, bu İnsan Olmak e, ve Hayat kitaplarını ve ardından bunları okuduğum için açıkçası bende çok ciddi bir tekrar hissi uyandırdı. Ciddi bir tekrarla tekrar düştüğünü düşündüm yazarın. Bunu da hoş karşılamak gerekir. Yani bir yazar onlarca kitap yazdığında bu kitapların içinden birçoğunun bir, bir diğerinin tekrar olması çok muhtemeldir. Burada da öyle bir sorun çıkmış. Özellikle zaten bunu e, uyarmak için de video yaptım. E, dediğim gibi bu e, yayın evi de işte Metis'ten çıkıyor kitapları. Yayın evi de bu dört kitabı özellikle öne çıkartıyor. Özellikle bu kitaplardan çok bahsediyor. Ve ben de e, bu kitapları okuyacaklara bir yol haritası çizmesi hususunda e, fikirlerimi söylemeye çalışıyorum. Yani İnsan Olmak ve Hayat kitaplarını mutlaka okuyun. E, Kimbilir ve Zamane de birer opsiyon olarak zihninizin bir kenara dursun. Ancak Kimbilir ve Zamane kitaplarını okuduğunuzda göreceğiniz aslında e, hayat kitabının veya İnsan Olmak kitabının tekrarlarından ibaret olacaktır. Buna da hazırlıklı olun derim. Ama e, Engin Geçtan'ın e, Düşüncelerine tamamen katılıyor muyum? Elbette katılmıyorum. Her dediği doğru mu? Hayır değil. Peki her dediği yanlış mı? Ee, yanlış bir yere mi gidiyor? Hayır, böyle bir şey kesinlikle söyleyemeyiz. Ee, ben Engin Geçtan okumaktan çok memnunum. Ee, okuyan birçok kişi de çok memnun kalmış Engin Geçtan okumaktan. Biraz daha akademik tarzında kitaplarına baktığımda, e, psikanalizle ilgili, varoluşçulukla ilgili kitaplarına baktığımda, e, terapi kitaplarına falan baktığımda belki onlarla ilgili de fikirlerimi söylerim. Ama bu dört kitapla alak- alakalı söyleyeceğim e, bu. E, ancak e, kitapların içindeki anekdotlar çok güzel, çok e, güzel anekdotlar veriyor. Dediğim gibi çok entelektüel bir kişiden bahsediyoruz. Birçok kitap ismi öğreniyorsunuz, birçok yeni yazar. E, bin dokuz yüz ellilerin, altmışların, yetmişlerin birçok siyasi figürü, edebi figürü, e, kahramanı, askeri e, falan derken onların demeçleri, görüşleri bir şekilde Engin Geçtan'ın zihin süzgecinden geçip kitaplarda yer etmiş. Tekrar ediyorum, İnsan Olmak ve Zamane'yi, özür dilerim, İnsan Olmak ve Hayat kitaplarını mutlaka okuyun. Kimbilir ve Zamane'de opsiyon olarak aklınızın bir kenarında dursun. Ee, zaten videonun dediğim gibi maksadı biraz da bu. Ee, biraz eleyerek yazarları okuyabilme kabiliyetine erişmek lazım ve böyle önerileri de, önerileri de ciddiye almak gerekir. Çünkü sanırım çoğu insan için zaman çok değerli. Ancak Engin Geçtan'ın e, kitaplarında gördüğüm zaman fazla hızlı, çok hızlı. Bu zamanın yavaşlatılması gerekiyor ve aslında biz zamanı, zamanımızı, bireysel zamanımızı yavaşlatabiliriz. O yüzden size Engin Geçtan öneriyorum. Sindire sindire yavaş yavaş okuyun, tekrar tekrar okuyun derim. İnsan Olmak, Hayat, Kimbilir ve Zamane. Teşekkür ederim, desteklerinizi beklerim. En yakın zamanda görüşelim. Selamlar ve saygılar diliyorum.